Merhaba arkadaşlar. 25. dersimiz kamuoyu ve basın. İlk önce kamuoyunun ne olduğuna bakalım. Bir konuyla ilgili halkın genel kanaat ve düşüncesine kamuoyu deniyor. Veya şöyle de diyebiliriz. Bir sorun karşısında halkın ortak düşüncesi. Demokratik yönetimlerde bireylerin duygu ve düşünceleri büyük önem taşımaktadır. Cumhuriyet, toplumsal alanda kamuoyunun oluşmasına elverişli bir yönetim biçimidir. Zaten Cumhuriyet yönetimi dediğimizde halkın egemen olduğu, halkın kendi kendisini yönettiği, ülkedeki yöneticilerin halk tarafından belirlendiği, yani halka değer verildiği, halkın duygu ve düşüncelerine önem verildiği bir yönetim şekli olduğunu ne yapıyoruz? Biliyoruz. Kamuoyunun oluşmasında ve şekillenmesinde en önemli güç kitle iletişim araçları, yani basın yayın araçları ya da medya diyoruz buna günümüzde. Ülkemizde gündemi belirleyen en büyük unsurlardan birincisi, biri de diyor ama ben burada birincisi diyorum, medyadır. Gazete, dergi, internet veya buna benzer televizyon gibi basın yayın araçlarından oluşan medya, ülkenin gündemini ve vatandaşların düşüncelerini ne yapıyor? Belirliyor. Birçoğumuz ne yapıyoruz? Haberleri gazetelerden, televizyonlardan, internetten öğreniyoruz ve o haberle ilgili bir düşünceye ne yapıyoruz? Düşünce sahibi oluyoruz ve buna göre ne yapıyor? Kafamızdaki düşünce şekillenmiş oluyor ve kamuoyu oluşturmuş oluyoruz. Medya toplumda farklı düşüncelerin yayılmasına olanak sağlar. Hemen toplumda farklı düşüncelerin yayılmasına olanak sağlar. Artı yasama, yürütme ve yargı güçlerinin, yani ülkeyi yöneten güçlerin faaliyetlerini denetleme, eleştirme gibi görevleri vardır. Hemen şuradan denetleme ve eleştirme görevleri vardır diyoruz. Arkasından vatandaşlar medya aracılığıyla yasal haklarını koruyarak düşüncelerini ifade etmekte. Farklı düşünceler toplumda fikir zenginliği ortaya çıkarmaktadır. Demokrasinin en güzel yanı da bu zaten. Çok seslilik. Burada çok seslilik derken farklı fikirlerin dile getirilmesi anlamında bir çok seslilikten bahsediyor ve dolayısıyla herkes kendi fikrini ortaya koyduğunda en güzel, en doğru düşünceyi ya da fikri ne yapmış oluyoruz? Öğrenmiş oluyoruz ülkemiz için, kendimiz için.
Atatürk bu konuyla ilgili tiyatro, sinema, gramofon, radyo, gazete ve telgrafta fikirlerin yayımı ve duyulması için çok önemli ve etkili bir vasıtadır demiştir. Özellikle Kurtuluş Savaşı yıllarında gazeteler kurmuş, ajanslar açmıştır. Sebebi de şudur, biliyoruz ülkemizin düşman işgaliyle altında olduğunu daha fazla halka duyurmak ya da Kurtuluş Savaşı'nı başlatacağını, Kurtuluş Savaşı'na verilen desteği daha da arttırmak. Yani kendisi gibi düşünen insanları bir araya toplamak ve güçlü bir kamuoyu oluşturarak düşmanları ülkemizden atmayı amaçlamıştır. Bu amaçla birinci ünitemizde görmüştük. İrade-i Milliye gazetesini kurmuş Sivas Kongresi sırasında. Daha sonra Ankara'ya geldiğinde Hakimiyeti Milliye gazetesini kurmuş. Anadolu Ajansı'nı kurmuş. Şu anda hala Anadolu Ajansı faaliyetlerine devam etmektedir. Aşağıda bazı kitle iletişim araçlarına örnekler görüyorsunuz. Dolayısıyla bir alt konumuza geçiyoruz. Kamuoyu ve sivil toplum örgütleri. Kamuoyunun oluşumunda sivil toplum örgütleri de çok önemli bir etkendir. Yani gönüllü vatandaşların ülkemizle ilgili veya çevre veya hayvan her türlü konuyla ilgili aynı düşüncede olan insanların bir araya gelerek oluşturmuş olduğu bir örgütlenme diyoruz sivil toplum örgütleri. Hemen şuradan yazalım. Kamuoyunun oluşmasında sivil toplum örgütleri de çok etkili diyoruz. Vatandaşlar bu kuruluşlar aracılığıyla seslerini yöneticilere duyurmaya çalışırlar. Yani tek bir bireyin sesini duyurması daha zor iken yüzlerce, binlerce, on binlerce bireyin bir araya gelerek sesini duyurması daha etkili ve yöneticiler tarafından daha kolay bir şekilde duyulmuş oluyor. Sivil toplum kuruluşları yaptıkları çalışmalarla ülke sorunları ile ilgili halkı bilgilendiriyor. Hemen şöyle çizelim. Bilgilendiriyor. Sorunların çözümüne yönelik öneriler ne yapıyor? Sunuyor ve yasal düzenlemeler yapılmasını sağlıyor. Mesela bunu en güzel örnek TEMA Vakfı'nı verebiliriz. Türkiye Erozyonla Mücadele Vakfı olarak bilinmektedir. Bu vakıf ülkemizin topraklarının hızla erozyona uğradığını ve bunun için ağaç dikme kampanyaları yapmamız gerektiğini veya en önemlisi halkımızı bu konuda bilinçlendirmemiz gerektiğini ne yapıyor? Bu alanda çalışmalar yaparaktan erozyonu önlemeye çalışıyor. Hayvan haklarıyla ilgili, insan haklarıyla ilgili ya da çevrenin kirletilmesiyle ilgili birçok yüzlerce sivil toplum örgütü var. Bir de şöyle diyelim, bir ülkede çok önemli bir cümle, Sivil toplum örgütleri, kuruluşları ne kadar fazla ise o ülkede sorunlar o kadar az oluyor ve demokrasi de o kadar gelişmiş oluyor kabul edilmektedir. Dolayısıyla sivil toplum örgütleri çünkü sorunları çözmek için mücadele ediyor, sorunlar en aza iniyor. Şimdi sivil toplum örgütlerinin yaptığı çalışmalara bakalım. Sorunlar karşısında halkın bilinçlenmesini sağlıyor. Ne oluyor? Halkın bilinçlenmesini sağlıyor diyelim. Bilinçlenmesini sağlıyor. Sorunlara çözüm yolları buluyor. Şöyle kısa kısa yazıyorum. Çözüm yolları. Sorunlara çözüm yolları buluyor. Halkın örgütlenmesini sağlıyor. Halkın daha kolay örgütlenmesini sağlıyor. Ve güçlü bir kamuoyu oluşmasını ne oluyor? Sağlıyor. Ve sorunları fazlasıyla çözüyor diyelim. Sosyal kulüpler ve demokrasi. Demokrasi deyince dediğimiz gibi okullarda sosyal bilgiler dersimizde veya diğer derslerimizde de aynı şekilde demokrasiyle ilgili kavramları öğreniyoruz. Şimdi ilk önce şöyle diyelim. Okullar öğrencilerin demokrasiyi yaşayarak öğrendiği yerler. Bir daha söylüyorum. Okullar öğrencilerin demokrasiyi yaşayarak öğrendikleri yerlerdir. Bu sosyal kulüplerde yine aynı şekilde bu demokrasinin gelişimine büyük bir katkı sağlamaktadır. Bunun yanında sınıf başkanlığı seçimi olsun veya sınıfta başka bir etkinlikte olsun veya bir kişi bir fikrini ne yapıyor? Kalkıp rahat bir şekilde küçük yaşta ifade etmeye başlayarak daha sonra ileriki yaşlarda da bu üzerindeki pısırıklığı ya da bu fikrini ifade edememe durumunu ne yapmış oluyor? Üzerinden atmış oluyor. Kulüpler öğrencilerde demokrasi bilincinin gelişmesini ne yapıyormuş? Sağlıyormuş. Bunun yanı sıra birlikte iş yapabilme bilinci. Kulüplerde biliyoruz başkan, başkan yardımcısı, sayman veya üyeler var. Takım çalışması düşüncesine katkı sağlıyor. Birlikte Kulübün hangi faaliyetler yaptığına bakılaraktan o tür faaliyetler iş bölümü yapılaraktan insanlar bilinçlendirilmeye çalışılıyor. Farklı fikirlere karşı saygılı olma bilincini güçlendiriyor veya bir çalışma yapılacak. Bu çalışmada kulüpteki üyelerin fikirleri soruluyor ve herkes fikrini söyledikten sonra en doğru olan ne yapılıyor? Yapılıyor. İnsan haklarına saygılı olmayı öğretiyor. İyi bir yurttaş olabilmeyi ne yapıyor? Bu kulüplerden öğreniyoruz. Okullardaki bazı okullarda yürüttükleri faaliyetlerle demokrasi bilincini güçlendiren sosyal kulüplerden bazılarını örnek verelim. İlk önce konumuzla ilgili olduğu için şunu yazıyorum ben. Demokrasi ve İnsan Hakları Kulübü. Bu 3-4 sene öncesine kadar yoktu, yeni geldi. Veya bunu aşağıya doğru sağlık kulübü, temizlik kulübü, kütüphanecilik kulübü, bilim kulübü, izcilik kulübü, ne yapabiliriz? Satranç kulübü, kültür edebiyat, Kızılay, Yeşilay, bunu ne yapabiliriz? Arttırabiliriz. Dikkat edersek her kulübün farklı bir amacı var. Dolayısıyla bunlar da aynı sivil toplum örgütleri gibi düşünürsek okullarımızdaki her alanla ilgili duyarlılığı arttırıcı çalışmalar yapıyorlar ve dolayısıyla çocuklar küçük yaşlarda çevresine karşı, insanlara karşı, hayvanlara karşı duyarlı olmayı ne oluyor? Öğrenmiş oluyor. Diğer sayfamıza geçiyoruz. Etkinlik 1. Aşağıda öğrencilerin ifadelerini okuduktan sonra hangi sosyal kulübe üye olmalarının daha faydalı olabileceğini yazınız. Hemen 1. Kitap okumayı çok severim. Arkadaşlarımın da kitap okumasını isterim. Kültür edebiyat veya kütüphanecilik kulübü de olabilir. Kültür edebiyat diyelim biz. Kültür edebiyat, kütüphanecilik de olabilir. Doğal çevrenin kirletilmemesi ve korunmasına çalışırım. Buna çevre kulübü ya da temizlik kulübü de diyebiliriz. Çevre ve temizlik kulübü de diyebiliriz. Futbol, voleybol, tenis gibi spor türlerinde yetenekli olduğumu düşünüyorum. Spor kulübü diyoruz. Dördüncü olarak okulda eşitlik, özgürlük, siyasi haklarımızla ilgili konferans düzenlemeyi amaçlıyoruz. Demokrasi ve İnsan Hakları Kulübü diyoruz. Biraz önce yazdım, konumuzla da en alakalı olan kulüp. İkinci etkinliğimize bakıyoruz. Aşağıdaki tabloda verilen ifadelerden doğru olanları tik, yanlış olanları çarpı sembolüyle belirtiniz demiş. Hemen toplumda ortak görüşleri paylaşan insanlar sivil toplum kuruluşları kurabilirler. Doğru. Zaten aynı düşüncede olan insanlar bir araya gelerek bir sivil toplum örgütü kurabiliyor.
Bireyler demokratik yönetimlerde devletin aldığı tüm kararları kabul etmelidir. Yanlış. Bireyler itiraz edip bu kararların değiştirilmesine ne yapabiliyorlar? Neden olabiliyorlar. Medya kuruluşları farklı konular ile ilgili halkı olumlu ya da olumsuz yönde yönlendirebilir. Doğru. Medya amacı dışında kötü bir şekilde kullanıldığında halkı yanlış bir şekilde de yönlendirebiliyor. Farklı kişilerin eline geçtiğinde. Bireysel tepkiler demokrasi bilincinin güçlenmesi amacıyla uygun bir dille ifade edilmeli. Doğru. Kaba kuvvet, hakaret ve benzeri şeyler yapılmamalı. Devlet yöneticileri yalnızca siyasi partilerin yaptığı çalışmaları esas alır. Hayır. Halka da, halkın düşüncesine de dikkat etmesi lazım. Atatürk, kamuoyunda bağımsızlık bilincini güçlendirmek için basın yayın araçlarından yararlanmıştır. Doğru. Burada sivil toplum örgütleri olarak siyasi partileri de sayabiliyoruz. Siyasi partileri de biliyoruz. Aynı düşüncede olan insanlar bir araya geliyor ve ne yapıyor? Ülkeyi yönetmek için ne yapıyor? Seçimlere katılıyor. Yönetme hakkını elde edemese de ülkeyi yöneten partiyi muhalefet ederekten onun hatalarını, yanlışlarını dile getiriyor ve ülkenin ve ülkede yaşayan insanların daha iyi şartlarda yaşamasını ne yapıyor? Sağlamaya çalışıyor diyelim. Ve şurada çeşitli vakıflar var. Sivil toplum örgütleri olarak geçiyor bunlar. Aşağıda ülkemizde çeşitli faaliyet yürüten bazı sivil toplum kuruluşlarının amblemleri verilmiştir diyor. Bu kuruluşların hangi alanda çalıştığını ve kamuoyunu hangi çalışmalarla etkilediğini yazınız. TEV, Türkiye Eğitim Vakfı. Adından anlaşıldığı gibi özellikle üniversite öğrencilerine ne yapıyor? Burslar vererekten ve ne yapıyor? Üniversite öğrencilerine ya da işte öğrencilere burs verilmesi için zengin kişilerden bağışlar alaraktan ne yapıyor? Eğitime katkı sağlamaya çalışıyor. Yeşilay hepimiz biliyoruz. Ne oluyor? Tütün ve alkollü içkilerin zararlarını anlataraktan insanları bilinçlendirmeye çalışıyor ve bu tür zararlı maddelerin kullanılmasını azaltmaya çalışıyor. Türk Kalp Vakfı adından anlaşıldığı gibi kalp krizi ya da daha sağlıklı beslenerekten kalp hastalıklarından, kalp krizinden nasıl korunuruz diyerekten faaliyetler, sempozyumlar, konferanslar düzenleyerek halkı daha sağlıklı spor yapmaya, sağlıklı beslenmeye yöneltmeye çalışaraktan ne oluyor? Kalp hastalıklarıyla ilgili sorunları azaltmaya çalışıyor. Eğitim Gönüllüleri Vakfı yine eğitimle ilgili faaliyetler yaparaktan varlıklı insanların okullar yapmasını, okula gidemeyen çocuklara okula kazandırmak, işte kız çocuklarının daha fazla okula gitmesini sağlamak amacıyla çalışma yapan bir kurum. AKUT, Arama Kurtarma Derneği olarak geçiyor. Deprem, sel veya işte yangın, buna benzer şeylerde, durumlarda, olağanüstü durumlarda ne yapıyor? İnsanlara elini uzatıyor. Tabi burada da hep gönüllülük esası üzerine kurulu bunlar ve ne oluyor? Zorda kalan insanlarımızı kurtarmaya çalışıyor diyoruz ve konuyla ilgili birkaç tane de soru çözüp konumuzu sonlandıracağız. Şimdi dediğimiz gibi hemen birinci soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi sosyal kulüplerin öğrencilere sağladığı yararlar nelerdir sorusuna doğru cevap olamaz. Kendine ve çevresindekilere güven duyabilmeyi sağlar. A. Doğru. B. Bireyler farklılıklara hoşgörüyle karşılamayı öğretir. Bireylere olması lazımdı. Orada E eksik olmuş. Bireylere farklılıkları hoşgörüyle karşılamayı öğretir. C. İnsan hakları ve demokrasiye önem verilmesini sağlar. Doğru. D. Bireylere kendi fikirlerinin her zaman yeterli olduğunu öğretir. Yanlış. O zaman bireyde hiçbir şekilde bir gelişme ne yapamayız? Göremeyiz. Üçüncü soruya bakalım. Şemada verilen sosyal kulüplerden hangisi öğrencilerin oyunculuk yeteneğinin güçlenmesine katkı sağlar? Hemen bakıyoruz. Müzik, müzik alanda, çevre, çevreye karşı duyarlı, yayın, iletişim, basın, medya gibi şeylerle alakalı, tiyatro diyoruz. Oyunculuk alanında ne yapıyor? Öğrencilerin gelişimine katkı sağlayan bir kulüp. Evet arkadaşlar, dersimizi sonlandırıyoruz. Burada kamuoyunun önemini, kamuoyunun tanımını, sivil toplum örgütlerinin amaçlarını, görevlerini ve ne olduğunu ve kamuoyu ile kitle iletişim araçlarının önemini, artı okullarda demokrasi kavramının nasıl öğrencilere benimsetildiğini ne yapalım, öğrenelim ve başarılı olacağınıza inanıyorum. İyi çalışmalar diliyorum.